Merhaba sevgili arkadaşlar, sizlerle bu videomuzda yedinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca bu video için sizden çok sayıda beğeni bekliyorum. Siz de benim gibi arkadaşlar önümde görmüş olduğunuz kağıdı çıktı olarak alıp çözmek istiyorsanız cevaplı testler nokta com sitesine giderek P D F olarak indirebilirsiniz. Ayrıca cevaplı testler nokta com sitesinde birbirinden farklı yazılı sorularını ve testleri P D F olarak cevap anahtarlı bir şekilde bulabilirsiniz. İlk sorumuzda çocuklar görmüş olduğunuz gibi bir metin verilmiş. Bu metindeki olay, yer, zaman ve kişileri bize soruyor. Hemen okuyalım. İsterseniz ben okumadan önce videoyu durdurun. İlk olarak kendiniz okuyun. Daha sonra benimle beraber bir kere daha okumuş olursunuz. Atatürk'e sordular. Kurtuluş Savaşı'nı kazandınız, Cumhuriyeti kurdunuz. Şimdi ne yapacaksınız? Hemen cevap verdi. Milli eğitimi yükselteceğiz. Bu amaçla her gittiği yerde okullara uğrardı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında yurdu dolaşırken yolu bir köye rastladı. Okula girdi. Öğretmen sınıfta ders veriyordu. Hemen ayağa kalktı ve yerini gösterdi. Atatürk hayır dedi ve devam etti. Yerinizde oturunuz ve dersinizi yapınız. Eğer siz izin verirseniz biz de sizden yararlanalım. Unutmayınız ki Cumhurbaşkanı bile sınıfta öğretmenden sonra gelir. Evet çocuklar, buradaki olay ne? Atatürk'ün milli eğitime verdiği önemi göstermek için okullara gitmesi ve sınıflara gezmesi. Sınıfları gezmesi. Yer neresi peki çocuklar? Yer burada köy okulu. Hemen yazalım. Olay köy okulunda geçmiş. Zaman ne peki? Cumhuriyet'in ilk yılları. Hemen yazıyorum. Cumhuriyet'in ilk yılları. Son olarak da kişiler kaldı. Burada da çocuklar kişiler ne? Atatürk ve öğretmen. Hemen onu da yazıyorum. Bu tarz bir soru bence yazılı sınavınızda çıkacaktır. Evet, hemen geçtim. Görmüş olduğunuz gibi ikinci soruda ne demiş? Aşağıdaki sözcüklerin zıt anlamlarını yazınız. Bakın burada bize karanlık, aşağı, gece, ölüm ve sakin gibi kelimeler verilmiş. Karanlığın çocuklar zıt anlamlısı ne? Aydınlık. Hemen yazdım. Aşağı kelimesinin zıt anlamlısı ne? Hadi bunu yazmayayım. Bunu siz yazın bakalım yapabilecek misiniz? Gecenin anlamı zıt anlamlısı ne çocuklar? Gecenin zıt anlamlısı gündüz. Ölümün zıt anlamlısı yaşam. Sakinin zıt anlamlısı ise hırçın. Evet, aşağının zıt anlamlısını yorum formuyla yazabilirsiniz. Bakalım doğru yapabilecek misiniz? Geldik bence bu sayfanın en güzel sorusuna. Çocuklar görmüş olduğunuz gibi bazı sözcükler verilmiş ve bu sözcüklerin görmüş olduğunuz gibi altı çizili sözcüklerin gerçek mi mecaz anlamlı olduğunu işaretlememiz gerekiyordu. Gerçek anlam neydi? Verilen bir sözcüğün sözlükte ilk akla gelen anlamına biz gerçek anlam diyorduk. Mecaz anlam neydi? Verilen sözcüğü çocuklar, verilen sözcük gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanıyorsa biz buna mecaz anlam diyorduk.
Bakalım, gecenin karanlığı kalkmış, tan ağarmak üzereydi. Burada çocuklar kalkmış sözcüğü gerçek anlamında kullanılmıştır. Sakin adımlarla ve süzülerek düşmana yirmi otuz metreye yaklaştım. Yine bakın buradaki sakin kelimesi gerçek anlamında kullanılmış. Dudaklar bu sıcak gecede sessizce dua ediyordu. Bakın yine burada çocuklar sessiz kelimesi gerçek anlamında kullanılmış. Düşmanın topçu ateşi gülleleri büyük çukurlar açıyor. Her tarafa şarapnel ve kurşun yağıyordu. Burada çocuklar yağmak kelimesi üst üste anlamında kullanılmış. O zaman burada biz ne diyoruz? Mecaz anlam var diyoruz. Yağmak kelimesinin gerçek anlamı mesela yağmurun yağması, karın yağması, yani gökten düşmesi anlamında. Ama burada yağmak kelimesi artık üst üste anlamına gelmiş ve mecaz anlam kazanmış. Kalbimin üzerindeki cebimde bulunan saat paramparça olmuştu. Burada da yine çocuklar gerçek anlam var. Evet, ön sayfadaki sorular bu kadardı. Hemen arka sayfadaki çocuklar test sorularıyla devam edelim. Evet, arka sayfadaki test soruları içerisinde bence çok güzel sorular var. Birinci soruda bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Havalar hafiften soğuyor. Sonbahar geldi çattı. Ağaçlar yapraklarını dökmeye, kırlangıçlar da göç etmeye başladı. Sahiller de boşaldı yavaş yavaş. Yayladaki insanlar ovaya iniyor. Soğuk günlerden önce hazırlıklar yapılıyor. Güneş artık Ağustos'taki gibi yakmıyor. Kısacası sonbahar insanları ve tabiatı değiştiriyor. Havaların mevsiminin değişmesiyle soğuması, kuşların artık göç etmeye başlaması, sahillerin ve yaylaların yavaş yavaş boşalması, sonbaharın insanlara ve doğaya etkisi. Baktığımız zaman çocuklar bu, bu parçanın konusu sonbaharın insanlara ve doğaya etkisi. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi öğretmenin söylediğinden farklı bir cümle kurmuştur? Öğretmen öğrencilerden haber kipleriyle ilgili cümle kurmasını istemiştir. Çocuklar haber kipleri neydi? Şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman ve geçmiş zamandı. Bakalım, Ali Türkçe dersinden en başarılı ben olmalıyım. Bakın buradan meli malı kullanılmış. Yani burada bir haber kipi değil, dilek kipi olan gereklilik kullanılmış. Gereklilik kipi. Devam edelim. Ahmet Yahya Kemal'ın şiirlerini çok seviyorum. Bakın burada haber kiplerinden ne var? Şimdiki zaman var. Mehmet o sınavlara çok düzenli çalışır. Bakın burada yine haber kiplerinden geniş zaman var. Yarın Mustafa yarın Mehmet Akif'in şiirlerini işleyeceğiz. Burada da bakın haber kiplerinden gelecek zaman var. O zaman A şıkkı bizim cevabımız oldu. Çünkü A şıkkında dilek kiplerinden gereklilik kipi kullanılmış. Üçüncü soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde iki noktanın kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Çocuklar iki nokta genellikle bir cümleden sonra örnek verilmek isteniyorsa kullanılıyordur. Çocukların adlarını Çocuklarının adları şöyleydi. Bakın örnek vermiş, bir açıklama yapmış. Yağız ve Hasan Mert. O zaman burada doğru. Mütemadiyen, ara vermeden sürekli olarak. Bakın bunun anlamını açıkladığı için iki nokta doğru. İlk dersiniz yedi iki nokta üst üste yirmide başlayacak dendi. Bu dursun. Türk Dil Kurumu'nun genel ağ adresi H T T P iki nokta üst üste slash slash şeklinde gidiyor. İnternet adreslerinde de iki nokta kullanılıyor. Buradaki saatte çocuklar şöyle demesi gerekiyordu. yedi nokta yirmi demesi gerekiyordu. Ama burada iki nokta üst üste kullandığı için maalesef yanlış olmuş. Dördüncü soruda bu paragrafta anlatılan durumu ifade eden atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Ahmet derslerine çalışmayan ve yaramazlık peşinde koşan bir öğrencidir. Böyle olmasının temel nedenlerinden birisi de arkadaş çevresidir. Bunu fark eden öğretmeni Ahmet'i derslerinde başarılı olan Yasin ile oturtur. Birlikte daha fazla vakit geçirmelerini sağlar. Onlara birlikte çalışacakları ödevleri verir. Bir süre sonra Ahmet'te olumlu değişimler gözlemler. Üzüm üzüme baka baka kararır. Altın yere düşmekle pul olmaz. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Burada çocuklar ne olacak? Yasin ile oturmaya başlamış bakın Ahmet ve daha sonra derslerinde düzelmeler olmuş. Yani üzüm üzüme baka baka kararmış. Yani Yasin de oturunca Ahmet'in dersleri de düzelmeye başlamış. Devam ediyorum. Yine bu metinde kedilerle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir demiş çocuklar. Kediler hakkında birçok şey duymuş, duymuşsuzdur. Kısa süreli hafızaları oldukça iyi olan ve köpeklerden daha karmaşık bir beyne sahip olan kedilerin en bilinmedik özelliklerinden biri de insanlara karşı alerjik olabilmeleridir. Bunu ben de yeni öğreniyorum. Allah Allah. Evimizi, sokağımızı, garajımızı, hemen hemen tüm yaşam alanımızı sahiplenen kedilerin bize alerjileri olabilir. Yanınızda hapşırma, öksürme gibi semptomlar gösteren bir kedi varsa muhtemelen size karşı alerjisi vardır. Bakalım belleklerinin köpeklerden iyi olduğuna, yaşamak için seçtikleri yerlere, onlarla ilgili bilmediklerimizin bulunduğuna, hangi alerji, alerjik belirtileri gösterdiklerine. Bakın buna değinilmiş. Yaşamak için seçtikleri yerlere de değinilmiş. Onlarla ilgili bilmediklerimizin bulunduğuna da değinilmiş. Belleklerinin köpeklerden iyi olduğuna değinilmemiş çocuklar. Bakın burada ne demiş? Beyinleri neymiş çocuklar? Ee, köpeklerden daha karmaşıkmış. Kısa süreli hafızaları da oldukça iyiymiş. Bu şu demek olmuyor. Bellekleri köpeklerden daha iyidir şeklinde anlaşılmasın lütfen. Burada şurası kafanızı karıştırabilir. Bakın köpeklerden daha karmaşık bir beyne sahip olmaları demek şu demek değil çocuklar. Burayı lütfen dikkatli bir şekilde okuyun, kafanız karışmasın. Hemen altıncı sorumuzla devam ediyorum. altıncı sorumuzda da bakın yine bir metin verilmiş ve bu metnin en uygun başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş.
Bir kuşun kanadına takılmış uça duran hayallerin boşluğunda sürüklendiğimiz olmaz mı sizin de? Bir uçurtmanın kuyruğuna çengel atmış rüzgar estikçe savrulan uçurtmanın vurdum duymazlığında kaybolan hale gelmediniz mi? Zaman hoyratça acımasızca koşup giderken mıhlanıp olduğumuz ana çakılıp kalmak istediği neden olmasın ki? Önüne geçip durdurabileceğimiz bir kavram olmayınca karşımızda duran bir kuşun bir uçurtmanın peşinden gidercesine gidiyoruz işte. Bu tarz sorularda videoyu durdurup siz de okursanız daha sağlıklı olur. Burada çocuklar neden bahsetmiş bakalım. Zamanın hızı, kuş ve uçurtma, insan ve uçmak, insanın istekleri. Burada çocuklar zamanın hızından bahsedilmiş. Yedinci soruda parçadaki altılı çiz, altı çizili sözün anlamı aşağıdakilerden hangisinde vardır? Dağlarda ismini bilmediğimiz bir ot yetişir. İnsan onu daima koklarsa bir zaman sonra kokusunu daha az duymaya başlar. Bunun ilacı bir zaman kendini ondan mahrum etmektir. Bakalım neymiş? Öğrencilerin faydalı eserlerden, eserlerden yoksun bırakılmasını istemiyorum. Çocukların şiire ilgisiz olmasına hiçbir anlam veremiyorum. Çocuk edebiyatına ait eserlerin önemsiz görülmesine üzülüyorum. Bazı önemli kitapların okuma listesinden dışlanmasını garipsiyorum. Mahrum etmek ne demek çocuklar? Yoksun bırakmak anlamına geliyor. İnternet giderse ne olur mesela? Siz Yazılı Hocam YouTube kanalından mahrum olursunuz. Yani yoksun bırakılırsınız. Bu şekilde de bir örnek verebiliriz konuyu daha iyi anlamanız için. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç anlamı vardır? Kütüphanemizdeki kitaplar yetersiz kaldığı için kitap kampanyası düzenledik. Burada bir neden sonuç var. Kampanyaya katılım istenen düzeyde olmayınca toplantı yapmaya karar verdik. Bu da değil. Kitap kampanyasını duyurmak için sosyal medyayı kullanmayı teklif ettim. Sanki cevap bu gibi duruyor. Teklifim öğretmenlerim ve arkadaşlarımca çok beğenildiğinden hemen kabul edildi. Burada da neden sonuç var. Kitap kampanyasını duyurmak için sosyal medyayı kullanmayı teklif ettim. Burada çocuklar bir amaç var, bir sonuçtan bahsedilmiş. O zaman cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Dokuzuncu soruda aşağıdaki cümlelerden hangisi nesnel yargılı bir cümledir? Nesnel derken çocuklar herkes tarafından kabul edilen, yani kişiden kişiye göre değişmeyen olması gerekiyor. Duygusal şarkılar herkesi etkiler. Bakın bu özneldir. Duygusal şarkılar beni etkilemez. Eser dört bölüm halinde sinemaya uyarlanmış. Bu dursun, sanki cevap bu gibi. Mavi elbise insanlara çok yakışıyor. Bence hiç yakışmıyor, bakın bu da öznel. İstanbul Boğazı'nın seyrine kimse doyamaz. Ben doyabilirim. Bu da Öznel. Eser dört bölüm halinde sinemaya uyarlanmış. Bunu çocuklar kimse kafasına göre yorumlayamaz. Yani kişiden kişiye göre değişmediği için bu nesnel oldu. Hemen onuncu soruya bakıyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisi öznel anlatımlıdır? Bakın bunun tersi. Mavi ana renklerdendir. Evet, bu nesnel. Şairin kitabı iki yüz sayfadır. Evet, nesnel. Hayatta mutlu olan başarılı olur. Ben de mutluyum ama başarısız bir insan olabilirim. Yani bu kişiden kişiye göre değişebilir. Yazarın kitabında aileleri anlatıyor. Bakın bu da nesnel, bu öznel. O zaman cevabımız ne olacak çocuklar? C şıkkı olacak. Evet, yazılı sorularımız bu kadardı. Anlamadığınız herhangi bir yer varsa hemen yorum formuyla sorabilirsin. Ayrıca cevaplı testler nokta com sitesine giderek bu gibi soruları çocuklar P D F şeklinde indirebilirsiniz. Şimdiden sınavda hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.